Like.
Merhaba arkadaşlar.
Ben, ben odamı topladım. Şimdi ben atladım.
Evet, yataktan atladı Öykü. Buradan düştü az önce, biliyor musunuz? Acıdı mı?
Açamadı.
Ha, acımadı mı? Tamam, süper.
Bak paçam açıldı bak. Gitti bak gitti.
Aa, tamam. Geçtiyse süper. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biz?
Ee, ev yapacağız.
Ev yapacağız. Ev yaptık. Aa!
Ben ev yapacağım.
Ne?
Ev yapacağım ben.
Ev yapacağım. Ben de çiçek yaptım yanına. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar biz ağaç mı yapayım?
Sen ağaç yap.
Tamam. Süper. Ağaç süper.
Sen,
Ama ağaçtan önce bir şey denemek istiyorum Öykü.
sen buna.
Tamam. Ağaçtan önce bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bizim yeşil, kırmızı, mavi ve de sarı oyun hamurumuz var. <clears throat> Değil mi Öykü?
Anne bak bunu yapamaz.
Evet. Şimdi biz bu dört renk karıştırırsak ne olur?
Açacaksın.
Sen de çok tatlısın.
Asılır mı?
Sarılalım.
Asılamadım.
Ha?
Tamam mı?
Sarılmayalım çünkü burası şu anda dağınık. Sonra sarılırız. Şimdi biz bu dört renk karıştırırsak ne olur? Öykü.
Hı.
Bunları karıştıralım mı hepsini?
Hı hı.
Şimdi bana azıcık sarı ver.
Tamam.
Minicik dur. Tut tut tut. Heh, ay azıcık alacağım. Kız al.
Ay.
<laughs> Şimdi azıcık bir sarı aldık, tamam mı? Buraya koyduk. Şimdi azıcık da yeşil alalım.
Tamam. Bak, sayı yapıyor. Değil mi?
Şimdi bu sarıyı da yeşili de buraya koyduk. Azıcık mavi alalım.
Al sen kapısı al.
Tamam, kırmızı da alacağım. Mavi alalım azıcık.
Hı.
Maviyi de böyle koyalım. Sonra birazcık kırmızı alalım arkadaşlar. Çok heyecanlı şu anda, merak ediyorum ne olacak diye.
Ama ki ben yiyorum.
Ay, ha?
Ben seviyorum. Bak buradan aldık.
Evet, oradan aldık arkadaşlar. Buradaydı oyun hamurlarımız. Şimdi ben diyorum ki bu dört rengi karıştırırsak nasıl bir renk elde ederiz? Öykü, siz daha önce yaptınız mı?
Ama dedik yiyor.
Ben yaptım tabii ki de ama unuttum çünkü çok eskiden yapmıştım.
Ama bak, bak ne yaptım ben?
Aa, pencere yapmışsın.
Ev yaptım.
Öykü, teşekkür ederim.
Bak ben sana yaptım.
Yay! Yay de.
Yay! Bak, bak, ay, bak, ben çiçek yaptım.
Çiçek yaptın, çok güzelsin. Şimdi bu dört rengi karıştıralım mı Öykü?
Hı.
Bak buraya. Karıştırayım bunları.
Hı.
Ne olacak acaba?
Ne oldu?
Ne olacak? Çok heyecanlı.
Acaba
Aa, acaba ne olacak? Başka bir renk mi çıkacak ya? Hadi bakalım, karıştıralım arkadaşlar. Çok heyecanlı.
çok güzel.
Aa, Hadi bakalım, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Karıştırıyorum Öykü bütün renkleri.
Ben nasıl iyi yapıyorum?
Hmm, bak. Kahverengi olacak gibi geliyor arkadaşlar bana. Çünkü hep öyle olur yani.
Anne, anne.
Ama bilmiyorum. Gri de olabilir.
Anne sen anne yap.
Tamam. Bu arada beyaz rengin içinde aslında bütün renkler varmış, biliyor musunuz? Yani aslında bu renksiz bir renk olacak şu an muhtemelen. Ee, hepsine eşit koyarsak beyaz oluyormuş. Çok ilginç bir şekilde öyle duymuştum.
Anne kahverengi yap.
Kahverengi olacak galiba arkadaşlar. Mesela şimdi ben şey de yapacağım. Ee, sarıyla kırmızıyı karıştıracağım.
Sen geldin mi?
Ha?
Sen geldin mi benim yanıma?
Evet. Az kaldı bu arada, karışmak üzere. Şimdi ben sarıyla turuncuyu da karıştıracağım arkadaşlar. Onlar ne renk olacak acaba? Turuncu olabilir. Turuncu olabilir mi sarıyla kırmızı Öykü?
Um, çocuğu.
Turuncuyu seviyor musun sen?
Ben çocuğu, çocuğu yok ki.
Öykü, turuncu meyveler nelerdir?
Hayır.
Mesela portakal.
Bir kere Coca-Cola.
Portakal.
Şimdi bunun mahalline.
Mandalina. Mandalina ne renk?
Ee, şimdi işi olacak.
Bitti arkadaşlar, bitti. Bu nasıl bir renk oldu ya? Allah Allah. Arkadaşlar bu ne ya? Çok ilginç.
Tıkla bu ne?
Öykü bak bakayım.
Yapsın.
Bu ne?
Anne sen um, kapısı yap.
Beğenmedi.
Ay.
Ben şunu yapacağım ya direkt. Şuradan alabilir miyim bunu?
Aha. Ay.
Bir de şunu ver bana. O kırmızıyı da ver bana. Ziyan etmeyelim.
Tamam. Bunu mu?
Evet, ver onu da bana.
Bak böyle yapıyor.
Tamam. Sen karıştırmak ister misin?
Kıştım.
Ha?
Kıştım hemen aç yapıyor.
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz e, bu rengi yaptık. Hiç güzel olmadı bence.
Ne yapıyorsun sen?
Sarıyla. Şimdi sarıyla kırmızıyı karıştıracağım. Turuncu elde edebiliriz belki. Çok heyecanlı. Ama bu olur ya.
Anne, anne, ben, ben ben ne yapacağım?
Ha? Efendim? Tamam. Sana turuncu yapayım mı Öykü?
Aha, ben tuvalet yapacağım.
Turuncu istiyor musun? Tamam.
Tuvaleti.
Geliyor Öykü. Turuncu geliyor Öykü.
Ama tuvalet. Ama gidiyor anne, gidiyor tuvaleti.
Turuncu renk geliyor Öykü.
Ne oldu anne?
Aa, bu niye pembe oldu kız?
Bu da ne yapıyordu pardon kız?
Ama turuncu olması lazım. Dur bakayım. Belki tamamen karışınca olur. Turuncu olacak olacak.
Ama ben yapayım mı?
Ay!
Ay, gitti be.
Düştü be.
Gitti be.
Aslan sisi değil mi? Tamam. Ah, annesi verdim.
Yeşille hmm, olmaz da kırmızı ile mavi karıştırarak belki mor yapabiliriz.
Mavi değil mi?
Evet bak turuncu oldu ya.
Mavi.
Çok güzel. Hı?
Mavi değil mi?
Tamam ver.
Elini böyle koy.
Dur. Şimdi turuncu bitti Öykü.
Elini böyle koy. Elini böyle koy. Elini, elini böyle koy.
Tamam koyacağım.
Bak buraya koydum ben.
Ha.
Aa, sen ne yaptın? Sen ne yaptın anne?
Bak Öykü turuncu yaptık bak. Artık turuncu rengin de var. Şimdi kırmızı ile maviyi karıştıralım arkadaşlar.
Bak ne yaptım ben?
Ama bunu ne yapacağız? Bir sonraki videoda yapacağız.
Aa, bak ben ne yaptım?
O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öptük. Görüşürüz.
Aa, sen bunu yap.
Görüşürüz de.
Aç yap.
Tamam.
Aç.
Görüşürüz de. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
<laughs>